Roma lejyonları, disiplinleriyle savaş alanında büyük zaferler kazandı. Peki, bu disiplin kurallarını biliyor musunuz? Disiplinin ilk kuralı, askerlerin emirlere itaatidir. Her zaman komutanlarına sadık kalmak zorundalar. Gece eğitimleri, lejyonların savaş becerilerini artırmak için önemlidir. Her zaman hazırlıklı olmalılar. Askerler, mükemmel bir kalkan duvarı oluşturmalı. Bu, düşmanı durdurmanın en etkili yoludur. Komutanlar, disiplinin sağlanmasında kritik bir rol oynar. Kuralları uygulamak onların görevidir. Takım çalışması, lejyonların en büyük gücüdür. Herkesin uyum içinde hareket etmesi gerekir. Disiplini bozan askerler ağır cezalara çarptırılır. Bu, diğerlerine ders olması içindir. Savaşta, disiplin ve eğitim hayat kurtarır. Her adım hesaplanmış olmalıdır. Zafer, disiplinin bir ödülüdür. Roma lejyonları, tüm zorlukları aşıp galip gelir. Roma lejyonlarının disiplini, tarihin akışını değiştirmiştir. Öğrendiklerimizi unutmayalım.